Her gün ahıra gidip ineklerimizi sağıyoruz. Bugün de gelin hep birlikte sağalım. İneklerin de biyolojik saatleri var. Yemlenme ve sağım zamanlarının farkındalar ve hazır bir şekilde bekliyorlar. Bizim ayrıca bir sağımhanemiz olmadığı için sağım yaptığımız alanı her sağımdan önce sağıma hazır bir hale getiriyoruz. Her işte olduğu gibi burada da bir iş bölümümüz var. Necip sağım alanını temizliyor. Ben de diğer işleri hallediyorum. İlk sırada tabii ki sürünün alfası Aynur sağılıyor. Hazır konumuz sütken bir şeyden bahsetmek isterim. İnek sütüne karşı açılmış bir savaş var. Soya, badem, fındık gibi ürünleri belli bir işlemlerden geçirdikten sonra süt türevi bir hale getiriyorlar. Ve bunun merada özgürce otlayan ineklerin sütünden daha doğal bir süt olduğunu iddia ediyorlar. Yani bilmiyorum, anlatırken bile ilginç geldi. Bizim sağım işleri devam ederken bir de anguslara göz atalım. Hazır Hayriye de gelmişken bizim kullandığımız, sizin de faydasını göreceğiniz bir takım tüyolardan bahsedeyim. Sıcak suyla memeleri temizleyip peçeteyle de kuruluyoruz. Bu arada yeni bir meme başlığı keşfettik. İç yapısı üçgen olduğu için çok daha iyi kavrayıp daha kısa sürede daha fazla süt sağmış oluyor. Ve böylelikle tüm sağım işlemlerimizi bitirip ineklerimizi meraya uğurluyoruz. Biz de sütümüzü alıp kahvaltımızı yaptıktan sonra dağıtıma çıkacağız. E o zaman bir sonraki videoda görüşürüz.